Merhaba sevgili izleyicilerim. Herkese güzel bir gün diliyorum. Hayat Güzel'de bu bölümümüzde Kurban Bayramı'na sayılı günler kala sizler için harika bir Kurban Bayramı özel programı hazırladık. Ege bölgesinin ve Manisa'nın tek kadın kasabı Melis Hanım'dan bayrama özel tarifler, kurbanlık alırken nelere dikkat edelim, et saklama koşullarıyla sizlerdeyiz. Siz de kağıdı kalemi, çay ve kahveleri hazırladıysanız Hayat Güzel başlıyor. Merhaba sevgili izleyicilerim. Ege bölgesinin ve Manisa'nın tek kadın kasabı Melis Şafak'la birlikteyiz. Kendisinden Kurban Bayramı ile ilgili çok güzel bilgilerimiz var şimdi. Merhabalar Melis Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Ne kadar güzel böyle e, kadın kasap görmek, kadınların her alanda olmasını görmek çok mutluluk verici gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Yani bayanların yapamayacağı hiçbir iş yok zaten. Her alanda başarılı olabilirler yani.
Doğru söylüyorsun. Değil mi? Ve et.
Bayan erkek diye ayırt etmemek gerekiyor.
<laughs> Ve et kısmı, yani ona geleceğiz ama ondan önce kısaca kendini tanıtır mısın?
Evet.
Nasıl başladı kasaplık?
Kasaplık on beş sene önce büyük bir market, zincir markette başladı.
Hı hı.
İlk önce satış elemanı olarak başladım. Orada kendimi geliştirdim, kasap oldum. Kasap olduktan sonra e, usta kasap oldum.
Hı hı.
Tekrar bir sınava girdim. Hep bunlar aşamalı sınavlarla yükselebiliyorsun.
Hı hı.
En sonunda da kasap şefi oldum. Ama en büyük artısı bu zincir marketin e, okulu var İstanbul'da.
Ne kadar güzel.
Aynen ben o okulda eğitim aldım.
Hı hı.
Onun dışında e, bir tek o zincir markette kalmayıp esnaf dükkanlarına gidip orada da kendimi çok geliştirdim. Yani e, izledim, gördüm, yapabil, yapabileceğim yani ben bu işi seviyorum dedim.
Hı hı. Hı hı.
Ya bu işin tekniğini öğrendikten sonra evet İstanbul'da
İstanbul'da değil mi? Hı hı. İstanbul'da kasap okuluna gittim. Yani Manisa'da eğitimli bir kasabımız var.
kasap okuluna gittim.
<laughs> Kasap bir kadın. Harikasın. Ee, okulda neler öğrendiniz? Kısaca böyle anlatır mısın? Hani kurbanın, dananın, etlerin parçalanması mı?
Okulda
Nasıl?
aynen e, orada uzun bir süreç geçirdik. Hafta hafta ilerledik. Dana, kuzu, kemikli, kemiksiz, ilk hayvana alışımızdan kesip, satış, saklama koşulları her şeyi orada öğrendim yani.
Hı hı. Hı Hı. Ay harikasın. Ee, şimdi Melis aslında artık e, kesim kısmında belki zorlanmıyor. Herkes artık kestiriyor falan ama önceden eskiden mesela benim rahmetli babam Kurban Bayramı yaklaşınca sen de bilirsin Manisa'da bir telaş olurdu.
Evet, evet. Evet.
İşte bıçaklar bilenirdi, bıçak alışverişi yapılırdı.
Evet. Evet, aynen.
Ee, şimdi izleyicilerimiz için e, Kurban Bayramı öncesinde neler alsınlar mutfak aletleri, ne gibi hazırlıklar yapsınlar?
Yani çoğu zaten artık sıt- e, kesim yerlerimiz var.
Hı hı.
O kesildikten sonra geldiği zaman eve politan, et kesme tahtası, bıçağımız, ondan sonra işte poşet, buzdolabı poşetimiz.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde bıçaklar, aynen keskin bıçaklar ama eskiden, çok eskiden öyleymiş ama şimdi artık kasaplar var.
Bıçaklar, değil mi? Bıçak alsınlar. Hı hı.
Herkes çok bilinçli, aynen çok bilgili.
Size getiriyorlar zaten, değil mi?
Evet, yani önceden sokaklarda kesiliyormuş ama artık e, hep bilinen yerlerde, veteriner eşliğinde, soğuk havada, yani daha farklı.
Aa.
Eskisi gibi değil artık.
Değil mi? Daha rahatlık oldu.
Daha rahat, aynen.
Ee, size getiriyorlar, parçalanıyor, değil mi?
Evet, aynen, evet.
Ondan sonrası çok kolay yani.
Yani zaten bilen kişiler yaptığı zaman etin daha e, mesela nereden kuşbaşı olacak, nereden kıyma olacak, işte pirzolayı bölmeden, kuşbaşı ayrı, e, işte yumuşak yeri ayrı, bonfilesi ayrı, büfteği ayrı daha iyi oluyor.
Hı hı.
Kendileri değil de bilen bir kişi tarafından bu et parçalanırsa çok daha iyi oluyor.
Hı hı. İşte bak o konu çok önemli.
Aynen.
Mesela ben sana bile hani et alacağım zaman kasaba sorarım ya. İşte nohut yapacağım, nasıl et alayım?
Hı hı.
İşte şunu yapacağım, nasıl et alacağım?
Aynen. E çünkü bilmiyor, alıyor, işte et pişmiyor, sert oluyor.
O zaman ha.
Zaten onu saklama koşulları da çok önemli et kesildikten sonraki.
Evet, evet. Sonra geleceğiz ona.
Aynen, tamam.
Önce e, kurban alırken nelere dikkat edelim diye konuşalım istiyorum. O yüzden biz İsmail ile Cemal'i de alalım yanımıza.
Konuşalım. Tamam, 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 tamam.
Öyle devam edelim söyleşimize. Sevgili izleyicilerim, Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Hepimizi kurbanlık telaşı sardı. Ee, şimdi e, Kasap Melis'teyiz ve e, ekiple birlikteyiz hepsiyle. Öncelikle e, kurbanlık alırken nelere dikkat edelim diye İsmail Bey'e sormak istiyorum. Merhabalar İsmail Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kurbanlık alırken nelere dikkat edelim? Mesela gittik hayvan almaya.
Kurban alırken ilk dikkat edilen şey, yani bizim camiamızda kurbanın yirmi dört ayını doldurması lazım. Yani iki yaşına geçmesi lazım.
Kurbanlık alımında bir de dikkat edilen daha çok önemli hususlar vardır. Mesela hayvanın doğuştan boynuzu olmayabilir, bu kurban sayılabilir ama eğer sonradan boynuzu kırık veyahut da ayağı topallıyorsa, sağlık sorunları varsa bunlar kurban vasıflarına girmez kesinlikle. Kurban alırken en çok dikkat edeceğimiz şey kurbanın iki yaşını doldurması, hayvanın sağlıklı ve iğne kesinlikle e, iğne vurulmadan kendi doğal besimizle beslenmesi şeklinde olması gerekiyor. Kes.
Peki nasıl seçecekler hani orada seçerken tahminleri?
E Şimdi o- orada seçerken kurbanlarımızın zaten şeyi vardır, hissesi vardır mesela, yani grup olarak gelirler. Grup olarak geldiklerinin içinde kendi bu sonuçta senede bir kere olan bir şey. Kendi gönülleri ve kendi hayırları için kendileri seçiyorlar. Biz onlara bırakıyoruz. Biz sadece önüne sunuyoruz. Onlar seçiyor. Bizim de zaten kendi kurbanlıklarımızın içinde vasfı olmayan bir özellik taşımayan bir kurbanlık hayvan olduğunda biz zaten bunları kasaplara kesiyoruz. Kesime gel kesime gidiyoruz. Zincir marketlere etlerimiz gidiyor. O şekilde yani şey yapıyoruz.
Anladım. Siz tabii çiftlikte dikkat ediyorsunuz da hani izleyicilerimiz için bunları söylememiz çok iyi oldu gerçekten. Ee, başka bilgi var mı bununla ilgili kurbanlık seçerken?
Başka bilgi, bir de kurban seçerken seçtikten sonra asıl meselesi kurban kesim yerinin hijyenik olması. Çünkü yani bazı yerlerde görüyoruz toprağın tozun içinde hayvan kesiliyor. Bu kesinlikle yani olmayacak bir şey. Fayanslı, özel makinelerle, paslanmaz bıçaklarla mesela. Yani bunların hep et sağlığı, insan sağlığına her zaman dikkat edilmesi gerekir.
Doğru söylüyorsun. Tabii bu arada kurban kesim koşulları da var değil mi Cemal? Onu da senden dinleyelim. Bu arada sevgili izleyicilerim, e, sevgili Melis'le Cemal, e, eş, karı koca kendisi, e, birlikte çalışıyorlar. Ne güzel.
Çok güzel bir şey. Öncelikle hoş geldiniz tekrardan. Ee, kurban kesim şartları şu şekilde. E, dualar eşliğinde vekalet alındıktan sonra kurban kesimimizi yapıyoruz. Kurbanlığı dört parça yapıp en az kırk beş elli dakika ray üzerinde geçtikten sonra insanların gözleri önünde hiçbir şekilde haksızlık olmadan teraziler eşliğinde sıyırıp ana bölümlere ayırarak ve daha sonra değerli yerlerine bonfile, antrikot, kontrafile olacak şekilde beş hissesi beşe, yedi hissesi yedi hisse olacak şekilde insanlara teraziler eşliğinde poşetleyip arabalarına kadar hizmet vermekteyiz. Ertesi gün kimi müşterilerimize ise e, karkas olarak dediğimiz dört parça aldıkları anlaşmamıza bağlı olarak aldıkları kurbanlıklarını dükkanımızda soğuk havaya getirip bir gün sonra da tekrar burada kıyma, kuşbaşı, bonfile, biftek, kontrafile dilim dilim yaparak daha Az parçalara bölerek insanlara ekstra bir hizmet daha sağlıyoruz.
Ya harikasınız. Şimdi biz biraz önce Melis'le onu konuştuk. Eskiden biliyorsun o çok zordu. Hani kurban gelince telaş oluyordu herkeste, parçalama telaş. Şimdi bak siz hazırlıyorsunuz hepsini. Ben şeyi merak ettim şimdi. Hisseli kurban satışında hisseler neye göre? Hani kişinin bütçesine göre mi? Nasıl ayarlanıyor?
Herkesin bütçesine göre ayarlamaya çalışıyoruz. Belli bir rakamlar dahilinde. Örneğin iki bin lira ile üç bin lira arasında rakamlar. E, müşterimiz geldiğinde diyelim ki iki bin üç yüz liralık bir hisseyi aldığında belli bir kilo aralığı var. Onu yedi kişiye tamamlayıp hayvanın büyüklüğüne göre eğer beş kişilikse beşe, yedi kişiye yediye olacak şekilde yapıp insanların hayvanlarını belirliyoruz. Kulak küpesi, fotoğraflar ve hayvanın bütün şeyini, vasfını kaybetmemiş bütün özelliğiyle beraber insanlara güvenilir bir şekilde İsmail arkadaşım dediği gibi hijyenik ortamlara kesip hizmet veriyoruz. Gelemeyenler için ise, yaşlarımız ve aracı olmayanlar için ise vekalet yoluyla e, kur, vekalet yoluyla kurban e, kurbanlık kesimlerini yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu da tabii tek başına olacak bir şey değil. Tamamen ekip şeyle, sizin de başta dediğiniz gibi İsmail kardeşimizin çiftliğiyle bizim de dükkanımızın insanlara vermiş olduğu avantajlarıyla beraber insanlara güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Harikasınız vallahi. Ee, kesimle ilgili başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Hani benim de aklıma gelmiyor.
Kesimle ilgili söylemek istediğimiz hususlarda en önemli olan bir şey daha vardı. Onu da belirtelim. Eti kesinlikle biz Kurban Bayramı'nda kestikten sonra, müşterimize teslim ettikten sonra biz gerekiyor çünkü poşete koyuyoruz. Başka şekil hususu da şey yapamayız. Sıcak eti poşette tutmamaları.
Ya şimdi onu evet soracağım zaten. Kesildikten sonra çok sıcak oluyor. Et titriyor hani sıcakta ilk kesimde. Onu da Melis'e soracağım şimdi. <laughs> Evet, e, etleri kestik.
Aynen.
İlk gün e, buzdolabına konmuyor sanırım. Melis ne yapalım orada?
Koymuyoruz. Aynen, eti kesinlikle poşette tutmamamız gerekiyor. O zaten bir kan salıyor. Poşette tutarsak et sıcaktan harlıyor. Şimdi artık yaza denk geldiği için havalar çok sıcak. Eti mutlaka poşetinden çıkartıp tepsiye, leğene, altına bir gazete olur, bir havlu ya da bir bez. Üzerine eti koyup bir havalandırıyoruz önce. Klimalı ortamda. Onu da hani ha bal- balkonda değil.
Balkonda mı? Klimalı ortamda.
Şimdi artık çok sıcak. Hani balkonda olmuyor. Mut
Çünkü çok kişiden duydum biliyor musun öyle eti bozulup atanları. Çok kötü oluyor.
ya mesela şöyle söyleyeyim, geçen senelerde yaşadık. Klimayı açıp odada bütün gece yirmi dört saat tutup bize getirenler de oluyor. İnanın çöpe attık eti. Yani bu da yanlış. Hani bunu belli bir saate kadar, bir beş altı saat kadar bir normal klimada ya da vantilatör eşliğinde tutup et bir kendine gelmesini sağlayıp ondan sonra buzdolabına üstü açık bir şekilde Veya işte bir havlu bez olabilir. Koyup ertesi günü hani böyle üç beş günde dolapta beklemesin. Eti ya hani kendileri işleyecekse kendileri, ama tabii ki kasaba getirirlerse daha bilinçli olur. Dediğim gibi etin yerlerini, kuşbaşıysa kuşbaşı, kıymaysa kıyma, bu şekilde hizmet verip daha sonra dip frizlerine atmaları daha sağlıklı olur. Hatta onları dip frize atarken bile yiyecekleri kadar.
Şimdi onu soracaktım sana.
Aynen öyle.
Dipfrize atarken nasıl yapalım? Mesela ben de kıymayı alınca mutlaka birer yemeklik ya da köftelik ayırırım.
Aynen, birer yemeklik, işte köftelik, yemeklik neyse o şekilde ayırıp daha sonra dip frizine atıp, hatta ben onları böyle incecik yaparım ki aynen ha, hem yer kaplamasın diye çözüldükten sonra daha kolay çözülüyor zaten.
Aynen aynen. Yer kaplamasın diye hani kadınların şeyidir klasik. Ee, peki dipfrize mesela kuşbaşı kavurup da atabilir miyiz? O aklıma geldi.
Ben atıyorum, kıymayı kavurup da atıyorum. Aynen olabilir.
Hazır ol. Bizim gibi yoğun çalışanlara hani pratik oluyordur değil mi?
Aynen, aynen, aynen. Aynen. Yani birçok müşterim dediğim gibi gelemeyeceğiz. Bizim etimizi işler misiniz? İnanın biz işleyip kendi dolabımızda bile muhafaza edip tatildeler mesela. Ya diyorlar işler misiniz? Onları böyle böleriz. Hani ne zaman geleceklerse gelip alabilirler. Dediğim gibi eti böyle komple dip frize atmayıp dolapta tutuyoruz. Et işlendikten sonra yendiği kadar dip frize atıp o şekilde muhafaza ediyoruz.
Zaten şimdi Cemal'in dediği gibi çok güzel. Artık eskisi gibi değil yani, değil mi?
Değil, değil.
Her şeyle hazırlıyorsunuz.
Şimdi öncelikle birinci husus, Melis Hanım'ın dediği gibi en önemli husus, eti yedikleri kadar, yiyebilecekleri kadar ufaltıp atmaları lazım ki et çünkü dışarı donup dışarı çıktıktan sonra bir daha difrize girmemeli. Kesinlikle, çünkü çok bakteri toplayan kolay bir ürün olduğu için insan sağlığına kesinlikle zararlı. Sonra e, değindiği bir konu daha çok güzel. Eti mahallenizdeki bilindik en usta kasaplara götürün. Mahalle aralarında son üç dört yıldır yoğunlaşan kıyma makinesini alıp bir tezgahın üstünde mahalle arasında, hele bu sıcakta sineklerin pisliğin içinde kıyma yapanlar var. Kesinlikle mahallesindeki kasapları seçmelerinin en büyük tavsiyemiz.
Evet.
Çok iyi oldu.
Kesinlikle.
İzleyicilerimizi uyaralım o konuda, doğru söylüyorsun. Kurban Bayramı'nda böyle yapan oluyor maalesef.
Oluyor, oluyor.
Oluyor, çok var.
Yani evet.
Yani sadece şu bizim arka mahallede böyle dört beş kişinin yaptığını biliyoruz yani. Çok riskli bir iş. Kesinlikle mahalledeki kasaplara götürmeleri tavsiye edilir.
Peki var mı başka bu konuda söylemek istediğiniz bir şey? Yoksa e, Melis'le tariflere geçeceğiz.
Yani söyleyebileceğimiz son şeyler işte dediğimiz gibi hani hizmetlerimizi zaten söyledik. Ee, gelemeyenler için evlere kadar servisimizin olduğunu, birinci günü eti karkas olarak dükkana getirip ertesi gün işleyip yine paketli bir şekilde teslim ettiğimizi, hijyenik ortamda kesimhaneleri hayvan almaktan ziyade almadan önce kesimhanelere ve hijyen koşullarına çiftliklere bakmaları, İsmail kardeşimizin dediği gibi. Daha da sonra alacakları hayvanın en büyük özelliği sağlıklı ve yaşını doldurmuş özel kurbanlıklar olması tavsiye edilir. Özetleyebiliriz bu şekilde.
Ay harikasınız. Yani ben mesela kurban kesmek istiyorum. Geleceğim size. Bütçem de belli. İşte bu kadarlık bir kurban almak istiyorum ya da hisseli kesmek istiyorum deyip alabiliyorum artık, değil mi?
Her bütçeye uygun kurbanlıklar.
Bulunmaktadır tabii.
Harikasınız.
Yani bir de ben bir konuya daha değinmek istiyorum. Şimdi mesela normal e, çiftliklerde kuzu kesildikten sonra orada parçalama da çok önemli. Orada parçalayan kişinin de gerçekten kasap olması gerekiyor ki o kuzuyu bilinçli bir şekilde parçalasın. Mesela biz bunu çok yaşıyoruz. Gelip Melis Hanım bunu pirzola yapabilir misiniz? Kafes, e, kafes diyoruz biz kuzuda. O pirzolayı farklı şekilde böldükleri zaman buraya gelip o pirzola olmuyor mesela. Yani şöyle söyleyeyim, eti bilindik yerlerini hani bilinçli parçalamak ve hani mesela haşlama olacaksa haşlama yerleri, kuşbaşı, hani neresi güveçte olacak, neresi mangalda olacak.
Bilinçli kesmesi.
Aynen öyle. Yani birçok kişi bunu bilmediği için çok sıkıntı yaşıyorlar. Hani kestikleri hayvanla alakalı.
Ben de mesela bağırsak ve işkembe temizliğine çok önem veriyorum. Çok zor değil mi? Çünkü o kısım.
Evet. Yani onu on kere de sulasanız o öyle bir şey oluyor.
Yani, yani çok seviyoruz özellikle kokoreç kısmını ama.
<laughs> Aynen. Evet, çok seviyoruz. Su da bekletmek gerekiyor orada bayağı.
Ee, değil mi? O, senden şimdi tüyoları soracağım ama Cemal'e şey aklıma geldi.
<laughs>
Ee, İslami koşullara da uygun olarak kesiyorsunuz değil mi?
Kesinlikle ilk başta dediğim gibi insanların yedi kişi bir hisseyi mesela yedi kişi aynı anda çağırıp isimlerini okuyarak vekalet aldıktan sonra dualar eşliğinde İslami şartlara uygun kesimimizi yapıp dediğim gibi raylı sistem, İsmail Bey'in çiftliği zaten özellikle kesimhanesi çok modern ve güzel bir tesisi var. Raylı sistemde hiç hayvan bir kere kesildikten sonra raya girdiği an hiçbir şekilde bir daha yere değmiyor. Ya direkt soğuk havalı frigolu araçlarla dükkanımıza geliyor ya da orada işlenip insanlara sağlığa uygun poşetlerde teslim edilip insanlara güzel bir hizmet sağlamaya çalışıyoruz yani.
Bu arada şey aklıma geldi şimdi. Ee, her etin lezzeti farklı oluyor.
Tabii ki de.
Değil mi? Bu e, beslendiği ottan mı? Neden?
Yemlerden kaynaklanıyor. Mesela bazı e, ilçelerimiz vardır sadece kuru bakar hayvana. Arpa olsun, ezme olsun, besi yemi olsun. Bazı bölgelerimiz de vardır. Sadece otla, sılajla maliyetlerimiz yüksek olduğu için onlara da hak veriyoruz tabii ki de. Maliyetler gerçekten çok yüksek olduğu için kimse artık hazır yem veremiyor. Daha çok mesela yaylım yerlerine, meralara, eskiden öyle deniyordu yani meralarda.
Gezen tavuk gibi gezen e, koyunlar ve
Evet, gezen evet gezen ve danalar da oluyor yani illaki. Bir de Kurban Bayramı'nda mesela ben müşteri olarak geldim. yedi kişi biz bir dana aldık. yedi kişi dananın e, hisse zamanında yani hisseye geldiğinde hayvanın her yerini yedi kişiye dağıtmaları gerekiyor. Çünkü bu sonuçta kurban. Ufak bir parça da olsa mesela ciğer beş kilo yedi kilo çıkar ama yarımşar kilo da olsa herkese o sepetlerin içine birer parça koyması gerekiyor. Antrikotu olsun, büfte olsun, ondan sonra nasıl diyeyim butu olsun mesela. Bazıları But, o gün aceleye geldiği için butu parçalıyor. üç kişiye but gidiyor, dört kişiye but gitmiyor. Ama halbuki o üç kişi de yani onun hakkı. Onun için her şey eşit olması.
Bunu söylemen çok iyi oldu. Çünkü gerçekten hani kurban demek paylaşmak demek. Bu da İslamiyet'in bir şartı. O yüzden onu tekrar söyleyelim mi? Kurban olabilmesi için
Kurban olabilmesi için dağıtırken her şeyi eşit bir şekilde yedi parça bölmesi lazım. Söz misal antrikot. Uzundur biraz, mesela yedi sekiz kilodur. Onu birer parça da olsa, iki yüz ellişer gram da düşse, yarımşar kilo da düşse herkes onun gitmesi ve tatması gerekir. Çünkü bu senede bir kere yaşanılan bir şey yani. Bu bir göz kalmaması lazım. Sonuçta kurban. Onun için her şeye yani onlara dikkat edilmesi lazım. Kıymalık tarafı, döş tarafı mesela. Ondan sonra başka Cemal Bey ne vardı?
Bu sırada e, İsmail Bey'in
ne vardı? Zaten size etlerle soracağım bu.
İsmail Bey'in çok güzel bir konuya değindi. Burada ilk dediğimiz gibi hijyenik ortamda güzel kesimhaneleri olması dışında çok profesyonel bir ekiple, kasaplarla, usta kasaplarla kesim yapılması bu konuda en büyük tercihi olması lazım müşterilerimizin. O yüzden bilindik yerlerden, bilindik kişilerden ve güzel tesisleri gezerek kurbanlık almanı tavsiye ediyoruz yani. Ki dediğimiz İsmail Bey'in dediği eşitlik olsun.
Evet, kurban
Çünkü
Çok önemli.
olabilmesi için.
kurbanda, kurbanda herkes kasap oluyor. Bütün sektör herkes kasabım diye piyasaya çıkıyor ama kesinlikle öyle değil. Bir kasap kolay yetişmiyor. Çıraklıktan kalfalık, ustalık dönemine kadar en az bir on on beş sene gerekiyor. Onu da insanlar belli bir meblağ diyorlar. Karşılığını bence en iyi şekilde almalılar ki burada usta kasaplarla bence çalışılması en önemli hususlardan bir tanesi.
Bu arada çok güzel bir konuya değindin. Ee, kasaplık, et sektörü. Kaç yıldır sektördesin?
Ben bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri tam.
Yani neredeyse bir ömür <laughs> artık gerçekten.
Yani ömür. Yaklaşık yirmi senemizi, e, verdik hemen hemen buraya. Ben doksan dokuz artık Kalfalı'ya geçtik de ilk başlama senem doksan altı. yedi yaşındayken tezgahları siliyorduk tabii.
Öyle başlamak lazım değil mi?
Bu çekirdekten,
Kesinlikle.
İşin mutfağından.
temizlikten başladık biz bu işe ve başka hiçbir iş yapmadım. Hani üniversite mezunu olmama rağmen, makine ve işletme mezunu olmama rağmen yine de kendi mesleğimi asla bırakmadım.
Ama bir de şu var, çok seviyorsunuz. O kadar belli ki hani severek yaptığınız köfteleriniz bile kalp.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu bir
<laughs>
kalpli, <laughs> evet. Ya bu kesinlikle, e, sevmek şöyle bir şey. İşi seversiniz ama bugüne kadar çalıştığınız ortamlar da çok önemli. Hani geçirmiş olduğunuz ustalarınız, şeyler, yani onlar size vermiş olduğu eğitimlerle buraya gelmek. Buradan Serdar Bey'e çok selamlar.
Evet, evet. Selamlar ustana.
Nusret Serdar Muğla'ya, ustamıza çok selam söylüyoruz buradan.
Ahmet İşçimen.
Bizi buralara yetiştirip getirdiği için çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Aynen. Ee, şimdi o zaman e, öncelikle sizin çeşitlerinizi merak ediyorum.
Tamam.
Neler var?
E, tüm köfte çeşitlerimiz yani bizde yok yok. E, kalpli köftemizden, satır köftemizden.
O senin spesiyelin ama değil mi orada?
Aynen o benim spesiyelim, aynen öyle.
Melis köfte.
O, o birazcık bize özel oldu aynen. Urfa, Adana, Akhisar, e, kasap, Yani satır, her şey var. Diğer et çeşitlerinde de öyle. Bayağı çeşit var bizde.
O zaman şimdi biz e, et bölümüne geçelim.
Tamam, geçelim.
Hem de şey yapalım, hani bir bütün kurbanın sen bize göster hangi bölümleri olduğunu.
Evet, eti nasıl pişirelim, nasıl pişirmeyelim, nerede pişer, mangalda mı pişer, tavada mı pişer anlatalım izleyicimize.
Ben, ben bir söz, son bir söz alayım. Bence güzel bir kuzu parçalayıp insanlara hani evde bile kendileri kuzu geldiğinde nereden ne şekil çıkacağını bence tarif edebilir. Bence yapar Melis.
Aynen, tamam.
Şimdi birlikte yapalım o zaman.
Yapalım, tamam.
Sevgili izleyicilerim, biz şimdi kurbanlığın kesim bölümüne geçiyoruz ve size bayram sofralarınıza yakışır nefis tariflerimiz var. Bizden ayrılmayın.